Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un çekildiği dizi ve filmlerin, daha doğrusu Alp Navruz'un şimdi çekildiği Yürek Çıkmazı dizisinin, Yalı Çapkını dizisinin e, tüm yeniliklerini anında kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, bu defa da sizler için Yalı Çapkını dizi oyuncularının kendi sosyal medya hesaplarından paylaştıkları fotoğrafları anında sizler için video halinde bir araya toplayarak sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu sona kadar izlersiniz ve beğenirsiniz. Çünkü sona kadar yepyeni fotoğraflar yükledik. Videomuzu beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar ama videom devam ediyor. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.